Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, harf bahsindeyiz. Harflerden bahsediyoruz. En son tenvinle noktalayacağız inşallah, Allah-u Teala nasip ederse. Ee, tenvini altı kısma ayırmıştı. Dört kısımdan bahsettik. Vel hamisu, beşincisi ey vel kısmul hamisu lit tenvini minel aksami sitteti, altı kısımdan beşinci kısma gelince, tenvin için olan beşinci kısma gelince tenvinu terennumi, terennüm tenvini ve terennumu fil lugati, lugatta terennüm ne demek? Terci'u savti, sesi böyle yankılandırmak, böyle tekrar sanki karşı taraftan bir şeye çarpıyor ve oradan tekrar dönüş yapıyor ses. Kalel cevheriyyü fis-sahah, terenneme <clears throat> ne zaman terenneme yapar veya denilir? İzâ reca'a savtuhu, yani sesi böyle yankı yaptığı zaman terenneme denilir. Kavluhu ve huve ey ve tenvinu terennumi, terennüm tenvini nedir? Kullu tenvinin, her tenvin ki cu'ile mekâne harfil meddi ve lini, yani harfi med aslında orada olması lazımdı veyahut da harfi lin orada olması lazımdı. Onların yerine tenvin konuluyor. Fil kavafi el mutlakati, e, mutlak olan kafilerde. Vel kafiyetu el mutlakatu ne demek kafiye mutlaka? Hiye el kafiyetu leti harfur revi minha mutaharrikun. E, revi harfi arkadaşlar şairin şiirini üzerine bina ettiği harf. Diyelim ki sonları hep ba ile biter veya ra ile biter veya ha ile biter. Ona harfi rev diyoruz. Eğer o harekeli olursa kafiyeyi mutlaka diyoruz. Bihilafil kafiyeti el mukayyedeti, ama kafiye-i mukayyede bunun hilafınadır. Keme senezkuruha, ona değineceğiz. Ve innema summi hâzâ tenvinu tenvine terennumi. Niye buna tenvini tenvini terennüm denildi? Bikevnihi bedelen min harfi terennumi, min harfi terennumi, o terennüm harfinden bedeldir. Yani o harfi metten veya da harfi linden. Ve huve harful meddi ve lini. O da harfi med ve harfi lindir.
Peki. Kema fi kavli Cerir. Cerir'in sözünde olduğu gibi ne demiş Cerir? Akilli el-levme azile vel itaben ve kuli in asabtu lekad asaben. Yankı yapıyor mu Yasin?
Evet.
O esaben öyle sende farklı yazılmış galiba. Vel itaben bende biraz farklı yazılmış. Yani elif konulmuş ve tenvin şeklinde yazılmış. Sende de nunu sakine olarak yazılmış.
Hı hı.
Peki. Akilli ellevme e, azarlamayı azalt, az yap. Azile ya aziletu vel itaben yani böyle herhalde hanımı yani şey yapıyor Yasin'cim. Sürekli eleştiriyor adamı. Adam da ona diyor ki ya sen de şey mi azilu mu almış?
Evet, azilu.
Aslında o aziletudur. Ee, öyle de okunur, böyle de okunur ee, Yasin'cim. Çünkü o harf hasfe gittikten sonra oradaymış gibi mülahaze edilebilir de veya nesyen mensiyen hasfe gider. E, Munaday müfret marife olduğu için zamm üzerine mebnidir. Ve kuli in asabtu lekad asaben, yani bir de ben isabetli bir iş yaptıysam bir dedi ki ya Allah rızası için maşallah ya çok güzel isabet ettin falan. Yani hep böyle isabet et, tuttursak da tutturmasak da hep ne yapıyoruz? Azar.
Yiyoruz.
El iklalu dıddul iksari, yani azalt, çoğun zıttıdır. Vel levmu el melametu, levm etmek. Ve azile ya da ve azilu asluhu ya aziletu ismu failin minel azli ve huve el levmu, levm yani azarlamak. Fe ruhimet bihasfi ta'it tenisi, kelimedeki o ta hasfe giderekten götürülerekten terhim yapıldı. Ve cu'ile el mahzufu fi hukmil baki. Yani bak o zaman sen orayı düzeltmen lazım Yasin'cim. O hasfe giden sanki orada bakiymiş gibi kılındı ve o geri kalan harf mensup okundu. Vel itaben atfun ala kavlihi el-levm.
El-levme, onun üzerine atıftır. Ve sevap, sevap nedir? Nakidul hatayı, hatanın zıttı. Ve esaben ey kâle es-sevabe ve fahvahu, bunun e, şiirin fahvası nedir? Yani manası nedir? Akilli el-levme ya aziletu ve akilli el-itaben ve kuli vallahi lekad esabe, yani lekad esabte aslında e, kendine söylettirecekse vallahi lekad esabte in esabtu, yani eğer ben isabet ettiysem başkalarının yanında de, diyorsan esabe, yani huve, o benim adamım isabet etti de, yani bari en azından yüzüme karşı söyleyemiyorsan da arkamda yani bir Allah rızası için bir iyi bir şey söyle. Ey in kultu sevaben, yani ben doğruyu söylüyorsam de ki doğruyu söyledi. Fettenvinu ellezî fî kavlihi el-itaben ve fî kavlihi esaben tenvinu terennumi, buradaki tenvin tenvini terennümdür. لِأَنَّهُ جُعِلَ مَكَانَ harfil meddi ve'l-lini ev'l-lini, yani buradaki harfi med ve harfi linin yerine kılındı. اَلَّذِي huve el-elifu fi kavlihi el-itaben ve esaben. Nerede ama? Fil kafiyeti el mutlakati, kafiye mutlakada. Kafiye mutlaka ne demek? O en sonki harf orada harekelidir. لِأَنَّ harfer ravi ve huve el-ba'u, ravi harfi yani şiirin üzerine bina edildiği harf ba'dır ki fihima mutaharrikun, burada harekelidir. Kavluhu ve sadisu, altıncısı ve sonuncusu, tenvinin sonuncusunu görüyoruz. Ey vel kısmu es-sadisu littenvini minel aksami sitteti et-tenvinul gali, tenvini galidir. Peki ne demek? Vel gali ismu failin min gala fil emri yaglu guluven ey caveze fihi el hadde, haddi açtı manasında. Kavluhu ve huve ey ve tenvinul gali, nedir tenvini gali? Kullu tenvinin lahika kafiyeten mukayyedeten, e, kafiyeyi mukayyedeye bitişen bütün tenvinlere tenvini gali diyoruz. Niçin bitişmiş oraya? Litterennumi, aynen terennüm için, ey literci'i savti, sesi böyle yankılandırmak için. Vel kafiyetu el mukayyedetu nedir? Hiye el kafiyetu leti harfur ravi fiha sakinun.
Ravi harfi burada sakindir. Bihilafil kafiyeti el mutlakati. Kafiye mutlaka bunun hilafınadır. Kema zekerna, nasıl ki biz zikrettik. Ve innema summi hâzâ tenvinu tenvinel gâli. Niye buna tenvini gali denildi? Li mücavezetihi an haddil vezni. Yani burada kafiyeyi e, ne, ne yaptı? Vezninden çıkardı. Vel guluvvu mücavezetul haddi. Yani nedir o? Vel guluvvu mücavezetul haddi, e, haddi aşmak. Yani burada haddi aştığı için haddi aştığı için buna ondan gali denildi. Peki. Peki. Kema zekerna kavluhu kema fi kavli, ne yazıyor sende? Ru'be değil mi?
Evet.
Ru'be ey <coughs> tenvinul gali kema fi kavli ru'be ve katimil a'maki havil muhtarik muhtarakin müştebihil a'lami lemma'il hafakan derken buradaki tenvinler tenvini galidir. Burada şair kendini övüyor Yasin'cim. Böyle çöllerde e, alametleri belli olmayan, serapları keskin olan böyle e, çölde yürüyor ya, ta ilerileri böyle siyah kara, yani böyle siyah e, böyle e, uçsuz bucaksız çöllerde ama en son görünen kısımları ise böyle sanki gölgelenmiş böyle siyah böyle yerlerde tek başıma nice böyle yolları aşmışım yani ben böyle kendini methediyor yani. Oldu mu şey?
Evet.
Bizim konumuz ne? El muhtar muhtarakin el hafakan derken buradaki tenvinlerden bahsediyoruz. Normalde elif lamlı olan bir kelimeye normal tenvin gelmez ama tenvini gali burada haddi aşmıştır. Ee, buraya gelmiştir. Fekavluhu el vavu fihi vav rubbe ve katimil a'maki derken kâlel cevheriyyu fissihah el ne yazıyor orada? El kitamu vel katmu el gubaru toz. Toz demek. Vel katmetu Ee, evet. Vel katmetu levnun fihi gubratun ve humratun ve sevadun, yani kırmızı, siyah bir toz. Katim oldu mu?
Evet.
Katimun ve mekanun katimun ve mekanun katimul a'maki, ey yani e, ne demek? Mughbarun mughbarun nevahi. Ol, oldu mu şey?
Hı hı.
Ya mughbarun nevahi yani böyle etrafı böyle e, tozlu. Vel a'mak cem'u umk ve huve ma ba'ude min etrafil mefazeti, yani böyle çölde gittiğini düşün. Böyle çölün böyle derinlikleri, uzakları böyle ne? Tozlu, kırmızı, siyahlı böyle karışım. Vel havi el hali manasında boş yollar. Vel muhtarakin el ne o? El muhtarakin el memer, yani yürüyenler. El memerru vel iştibahu, iştibah nedir? Müştebihil a'lami dedi ya.
Hı hı.
Hafaul emri yani durumu karışık. Yani normalde e, elinde ne olması lazım şey Yasin'ciğim? <clears throat> Hani şimdi telefonlarda bile var ya, hani şey yapıyorsun böyle, navigasyon yani olsa bile bu işin içinden çıkamazsın diye yani.
Navigasyon. Evet.
Vel a'lam cem'ul alem ve huve'l alametu, yani o oranın da kendine göre alametleri vardır. Ve lemma kelimesi ismu failin lil mübalağati, lemma'il hafakan yani böyle e, serapları böyle çok keskin. Lil mübalağati min lemi'a el berku yelma'u lem'an ve lem'anen ey eda eda e, yani parladı böyle. Vel hafaku es-serabu, serap yani işte diyelim çölde yürüyorsunuz, çok susadınız, ileride bir e, su görüyorsunuz ama gidiyorsunuz yanına bir şey yok. Ve huvellezî terahu nisfen nehari, kişi onu gündüzün ortasında görüyor. Keennehu maun hafaka, böyle parlayan görünen bir sudur. Keennehu maun yani bir sudur. Hafaka yahfaku hafkan ve hafkanen, mazi muzarisini mastarını verdi. Ey izâ iztarabe ve teharreke, yani böyle su böyle hareket eden bir su gibi görüyorsun. Kâlel cevheriyyu fissahah ve emme kavlu ru'be müştebihul a'lami lemmâ'il hafakan fe innema Hareketuhu liddarureti, bunun harekelendirilmesi zarurettendir. Yani makablinin hareketlendirilmesi nunun. Yuridu tahrike fail ha, şeyi söylüyor. Haf. Normalde hafkan demesi lazımken hafakan denilmiş. Oldu mu şey Yasin'cim?
Evet.
Ve fahvahu rubbe beldetin ey badiyetin, nice çöller var ki muzlimul etrafi, böyle uçları görünen en son kısımları böyle karanlıktır. Halit turuki, yolları boştur. Müştebihil alamati, alametleri birbirine karışıyor. Lemma hafaka hafaka serab, yani serapları böyle çok keskin, böyle parlak. Sirtu fiha, ben o yollarda yürümüşüm. Fettenvinu lezi fi kavlihi el muhtarakin huve et-tenvinul gali. Oradaki tenvini galidir. Niçin? Liennehu tenvinun lahika kafiyeten mukayyedeten, e, mukayyet olan kafiyeye bitişmiştir. Li terci'i savti, e, sesi böyle dalgalandırmak için. Fe inne harfer ravyi ve huve el kafu sakinun. Kaf nedir? Sakindir. Ama az önce fa'nın hareketlendirilmesinden bahsetti. Halbuki biz normalde sondan bir önceki harften bahsediyoruz. Tamam mı şey Yasin'cim?
Evet.
Ve yecuzu kesru ma kable hâzihil tenvini, bu tenvinin ma kablinin kesrilmesi de caizdir. Ve fethuhu, fethalanması da caizdir. Kema fi kavli kavlihi el muhtarakin bi kesril kafi ve fethiha, yani el muhtarakan da diyebiliriz. Emmel kesru, kesreye gelince fe imma li iltikai sakineyni, iltika sakineyni def etmek içindir. Ve imma ya da şundan dolayıdır. Liennel kafe fihi mustahik, değil mi? Yestahikku el kesre. Saldırım var Yasin.
Evet, bir sesler geliyor dışarıdan.
Tamam. Yestahikku el kesre fil asli. Asılda kesreyi hak ediyordu. Ve emmel fethu felil hiffeti. Fethayı verdik çünkü fetha hafiftir, tercih edilir. Kâlehu es-seyyid fi şerhil kebir lil kafiyeti. Kafiyenin şerhinde Seyyid Şerif Cürcani, yani o kastedilir Seyyid denilince. Ve huve qalilun ey ve tenvinu el gali fi kelamil fusahai qalilun. Fasih kişilerin kullanacağı pek bir şey değil bu.
Evet.
Ee, ama yine de fasih olmayan insanlarda çok Yasin'cim karşımıza çıkabilir. Bilgimiz olsun.
Evet.
Peki.